Öyle olmuyor. Karışıyor.
Biraz gel. Sıra sıra. Sıra herkes. Yok yok olmaz. Herkes sıraya gelir. O da
Abi sırası gelip kova sorup sonra gönderin.
Devam et abi.
Her şey hazır abi.
Hızlı bir şekilde. Evet. Hızlı bir şekilde devam edelim.
Gel abla gel.
Buyurun, afiyet olsun. Afiyet olsun. Hayırlı günler. Hayırlı olsun. Hayırlı günler olsun.
Kapıların başına götürüyor.
Tamam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz öncelikle. Allah hepinizden razı olsun. Evet, 23 gündür Umut Kervanı olarak İskenderun'da, Millet Parkı'nda yaklaşık 6.000-7.000 kişilik yemek veriliyor. Bu hayrın devam etmesi için gönüllüler, arkadaşlarımız canla başla çalışıyorlar. Erzaklarımız geliyor. Bu yardımların devam etmesi için gönüllü arkadaşlar eğer bize destek verirlerse biz de burada onların hayrıyla ihtiyaç sahiplerine vereceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Bize geldiği müddetçe biz de vermeye çalışacağız. Bu minvalda yardımseverlerden destek bekliyoruz. Allah herkesten razı olsun. Verenlerden, vermeyenlerden, komple herkesten Allah razı olsun.